Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Bir haftada bir virgül yetmiş dört milyardan fazla Shiba Inu yakıldı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Shiba Inu topluluğu bir haftada bir virgül yetmiş dört milyar Shiba yaktı. Ancak yanma oranı bir önceki haftaya göre yüzde altmış dokuz azaldı. Yakın tarihli bir raporda Shibburn nokta com, Shiba Inu topluluğunun son yedi gün içinde yirmi ayrı işlemle bir nokta yetmiş dört milyar gibi şaşırtıcı bir Shiba ateş açtığını ortaya koydu. Son rakam, Shiba Inu'nun yanma oranında on dokuz ayrı işlemle toplam üç nokta doksan sekiz milyar Shiba'nın yok edildiği önceki haftaya kıyasla yüzde altmış dokuz, kırk sekizlik kayda değer bir düşüş olduğunu gösteriyor. Haftanın en iyi Shib brülörleri. Blaze Token, The Mice Rose Wallet ve Shib Superstore, haftanın en iyi Shib brülörleri seçildi. Blaze jetonu. Blaze Token en önemli yanıktan sorumluydu. Yeni piyasaya sürülen token, sekiz Mayıs'ta gerçekleştirilen tek bir işlemde devasa bir nokta altmış dokuz milyar yi dolaşımdan kalıcı olarak kaldırdı. Shib Süper Mağaza. Aynı tarihte Shiba Inu Community liderliğindeki tanınmış yakma girişimi Shib Superstore, ayrı bir işlemde on nokta kırk beş milyon Shib'ye eşleşme sağladı. Gizemli Cüzdan. Gizemli Cüzdan ayrıca, basın saatinden yaklaşık yirmi üç saat önce gerçekleştirilen tek bir işlemde Inferno adresine on bir nokta kırk iki milyon S H I B göndererek S H I B arzını azaltmak için çoğunluğa katıldı. Bu önemli yanmaya rağmen, bilinmeyen cüzdan hala iki nokta doksan altı milyon dolar değerinde üç yüz otuz beş nokta yetmiş dokuz milyar devasa bir S H I B'ye sahip. Geçen hafta tanık olunan yanma faaliyetine rağmen, Shiba Inu'nun fiyatı son yedi gün içinde yüzde altı, altılık bir düşüş yaşayarak toparlanma mücadelesi veriyor. Yazının yazıldığı an itibariyle Shiba Inu, yirmi dört saatlik işlem hacmi doksan bir nokta sıfır yedi milyon dolar ile geçen güne göre yüzde sıfır nokta otuz artışla sıfır nokta sıfır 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 sekiz yüz seksen dört dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.